Merhabalar. Ee, Sakarya'daki takip ettiğimiz Covid'de, Covid hastalarında iç hastalıklarından Selçuk e, binlerce hastayı takip etti. Bir iç hastalıkları uzmanı olarak Selçuk'un da oldukça iyi deneyimi var. Şimdi biz Selçuk'a önce hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk hocam.
Selçuk'a ilk sorumuz şu. Selçuk, servislere aldığınız hastalarda hastada ne olunca ya bu hasta galiba kötüye gidecek, e, sende o bilgileri uyandıran hastadaki hangi özellikte hem klinik hem de laboratuvarda bize kısa bir özet yapar mısın?
Hocam öncelikle ben teşekkür ediyorum böyle bir e, konuşmayı e, yapma fırsatı verdiğiniz için. Özellikle Covid servislerinde biz düşmeyen ateşi olan hastalarda, hastaların klinik anlamda yaptığımız muayenelerinde özellikle solunum sayısı artıyorsa, satürasyon düzeyleri düşüyorsa ve oksijenle satürasyon düzeylerini yükseltemiyorsak bu bizi muayene açısından korkutuyor.
Düşmeyen ateş sizi irrite eden bir bulguydu anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, evet hocam.
Yani bir hastanın ateşi ısrarla yüksek kalıyorsa Covid'li bir hastada bu bir sıkıntıya maruz kalacak.
Evet, bu bu bizi bu bizi korkutuyor. Dediğim gibi nefes darlığının devam ediyor olması, kalp hızının artıyor olması, satürasyonunun sürekli düşüyor ve oksijene rağmen yükselmiyorsa bunlar yine solunum sayısının da artıyor olması, bunlar bizi korkutan muayene bulguları diyebilirim. Bunun yanında hastalarda bazı laboratuvar parametreleri de bizi e, korkutuyor. Bunlar özellikle hemogramda bir trombositopeninin gelişiyor olması, lökosit düzeylerinin, nötrofil düzeylerinin artıyor olması ve lenfosit düzeylerinin de ısrarla azalıyor olması, bunlar da yine bizi korkutan parametreler. Bunun yanında böbrek yetmezliği, karaciğer enzim yüksekliği, e, bazı kalp e, enzimlerinin, kardiyak enzimlerinin yükseliyor olması, C K, troponin gibi parametrelerin, miyoglobin gibi parametrelerin yükseliyor olması yine e, hastalığın kötüye gidişinin belirtileri olarak bize yol gösterici oluyor.
Selçuk, klinikte takip ettiğin binlerce hasta oldu. Bu hastalardan özellikle stroke geçiren, bu hastalardan e, bir anda e, kardiyak ciddi problem yaşayan hastalarda Klinik olarak nasıl karşıladın? Ne gördün?
Hocam özellikle e, bu hastaların bir bölümü gerçekten mesela bizim açımızdan şeker yüksekliği ve diyabetik komalarla gelen hastalarımız oldu ve bunların e, prognozu da gerçekten kötüydü. Diyabetik ketoasidozla prezente olan COVID hastamız maalesef mortal seyretti. Bu gerçekten e, çarpıcı bir örnek. Bunun yanında e, sonuçta bu hastaların önemli bir bölümü tromboembolik komplikasyonlar geçirdiği için de akut S V H, akut koroner sendrom gibi e, tablolarla da prezente olabiliyor. Bunlar aniden de olduğu için aslında hasta yakınlarının da belki şöyle bir tepkisi de olabilir. Hastalar hastaneye yürüyerek geldi. Sadece nefes darlığı vardı ama hastanedeyken kalp krizi geçirdi veya evde Covid nedeniyle hastane tedavisi bittikten sonra eve taburcu ettiğimiz hastalarda da aynı şekilde problemler olabiliyor. Sonraki hastane başvurusunda nörolojik problemler veya kardiyolojik göğüs ağrısı, nefes darlığı gibi sebeplerle hastaneye başvurabiliyorlar. Bunları da önlemek için e, yani kan sulandırıcı dediğimiz tedavi yöntemleri, özellikle enoksaparin, heparin gibi tedavileri hastaların taburculuklarında da mutlaka planlıyoruz ve hastaların tedavi orderlarına bunları mutlaka hem hastanede hem taburculuk sonrası bunları ekliyoruz.
Peki hastayı örneğin e, bir iç hastalıkları servisine yatırdın Selçuk. O durumda çeşitli tedaviler veriyorsun. Bazı hastalara Plaquenil, bazı hastalara Favipiravir gibi ilaçlar veriyorsun. Ee, hastanın D-dimer seviyeleri yüksekse mutlaka bir enoxaparin veriyorsun. En azından bir çarpı sıfır dört, eğer hasta riskliyse, bayağı riskliyse iki çarpı sıfır altıya kadar bunları değiştiriyorsun.
Evet.
Kan tablosunda veya hastanın kliniğinde mesela solunum artması mı? Mesela elektrolitlerde bozukluk mu? Mesela ani lenfopeni gelişmesi mi? Ani D-dimer yüksekliği mi? Seni böyle e, tedirgin eden.
Hocam aslında bunların hepsi birlikte bizi tedirgin ediyor. Zaten e, literatürde de son zamanlarda özellikle ileri yaş, hastanın erkek cinsiyet olması, komorbid diyabet, kronik böbrek, kanser hastalıklarının olması bağımsız risk faktörleri olarak vurgulanıyor. Dolayısıyla hani bu hastaların takiplerinde eğer ileri yaş, erkek hasta birçok komorbiditesi varsa zaten bunlar diğer hasta gruplarına göre daha riskli oluyorlar. Bu hastalarda özellikle takiplerinde göreceğimiz bir trombositopeni, lenfopeni ve nötrofilik lökositoz gördüğümüzde D-dimer'da yükselme trendinde ise bunlar gerçekten prognozun kötü olabileceği anlamına geliyor. Bu hastalarda daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Selçuk, peki hastayı taburcu ettin. Artık bu hasta e, bizim taburcu kriterlerimizi karşıladı. iki ay sonra, üç ay sonra, dört ay sonra geri gelen ve yeniden pozitifleşen vakalar hiç gördün mü?
Hocam literatürde nadir olarak bunlardan bahsediliyor ama ben böyle bir hasta kendim takip etmedim.
Sen, sen de böyle bir hasta.
Yok. Yok.
E, en azından bu öyle söylendiği kadar yaygın olarak sen gözlemlemedin.
Yani ben takip etmedim. Kliniğimizde de yani geçen hafta otuz civarı hastamız vardı. Bu hafta yoğun bakımda on üç hasta var. Tekrar reenfeksiyon nedeniyle yatırdığımız bir hasta şu an için yok bizim klinikte.
Yok. Bu reenfeksiyon o kadar e, sorun olacak bir şey değil. Peki bir e, hastayı yeni takip etmiş e, ediyen bir meslektaşımız veya e, Covid kliniğinde yeni görevlendirilen bir araştırma görevlisi asistan arkadaşımız taburcu ederken hastalara hangi önerilerde bulunsun?
Mutlaka hastaları taburcu etmeden önce oksijenli oksijensiz satürasyonlarını mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Taburcu ederken özellikle doksan üç ideal bir oksijen satürasyon düzeyi, doksan üçün üstünde olmasını öneriyoruz. Eve taburcu ettik, mutlaka, e, ilaçlarını evde de düzenli almasını öneriyoruz. Eğer evde tekrarlayan ateşleri oluyorsa, nefes darlığı oluyorsa, göğüs ağrısı, çarpıntı gibi şikayetleri başlıyor ise mutlaka tekrardan hastaneye başvurmasını, özellikle Covid hastaneleri, Covid polikliniklerine başvurmasını önermekte fayda var. Bir de hastanın eğer kliniğinde bir bozulma yoksa mutlaka evde semptomsuz on beş gün kalacak şekilde kendini çevresinden izole etmesini mutlaka önermemiz gerekiyor.
Peki. Selçuk, son olarak e, yeni Covid kliniklerinde görevlendirilecek arkadaşlarımıza veya Covid'li hasta takibinde deneyimleri sınırlı olan meslektaşlarımıza e, sen bayağı bir e, yoğun tecrübeye sahipsin. Neler önerirsin? Ne, ne yapsınlar? Bir tedirginlikleri var. O e, bu hastalara takipte böyle üç dört maddede bize ne söylersin?
Hocam serviste olan hastalara özellikle günde en azından dört kere hemşirelik takibi açısından ateş, nabız, satürasyon takibi mutlaka önermemiz gerekiyor. Bunun yanında biz kendi kliniğimizde haftada üç gün gibi laboratuvar tetkiki çalışıyorduk. Riskli hastaların bir bölümünde de her gün laboratuvar tetkiki istiyorduk. Bunların içinde en azından böbrek fonksiyonları, karaciğer enzimleri ve elektrolit, sodyum, potasyum düzeyi. Bunun yanında hemogram tetkiki ve prognostik faktörlerden L D H, C K, troponin, miyoglobin gibi parametreleri rutin COVID, e, takiplerinde istiyorduk. Yoğun bakım takibimizde ise standart yoğun bakım hastalarımızda olduğu gibi saatlik, e, hasta başı vital takibi, zaten monitörize ediyoruz hastaları. Mutlaka aldığı, çıkardığı takiplerini ve tedavilerini standart olarak düzenleyerek bu hastaları izliyoruz.
Arkadaşlarım, e, Covid konusunda tecrübeleri paylaşma, paylaşmaya devam edeceğiz. S-, e, Selçuk Hoca'ya bu deneyimlerini, e, bize aktardığı için, e, bize önerilerini sunduğu için, e, huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. E, özellikle bizim Sakarya'daki korona ile ilgili mücadelemizde bel kemiklerinden biriydi. Teşekkürler Selçuk Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.